Bakacaksınız, şu adam yapar. Ha, geçen bir arkadaş söylüyor. Ya kime oyunu kime vereceğim? Deli Hüseyin'e vereceğim demiş. Ya Deli Hüseyin kim? Ya Hüseyin Atlı demiş. La kardeşim size hakkınızı savunuyor, bana deli diyor bu adamlar. Eğer siz de deliye oy vermezseniz siz de benden delisiniz. Arkadaşlar bana oy vereceksiniz, bana. Ben sizin delinizim. Ben Çubuk halkının delisiyim. Türk milletinin delisiyim ben. Ben kalkıp da solculuk, solculuk yapıp da sizin karşınıza çıkmadım. Milliyetçiyim. Ülkücüyüm, bunu da söylüyorum. Ha, bu partide ne var diyorsunuz? Ülkücüleri de bu partiye davet ediyorum. Çünkü biz ihtilallere karşıyız. Kim yaparsa yapsın. İhtilal olmasın bu memlekette. kırk sekiz yıl önce gönderdiğim parti şimdi çıktı. Nasıl çıktı? İşte Aydın Bey'le yoluna devam ediyor. yirmi sekiz sabahı şu gördüğünüz tab tabelaların hepsi inecek arkadaşlar. Bu tabela kalacak. Ha, bu tabelayı kim indirecekse indirsin. Biz buraya taktık ancak biz indiririz. Allah-u Teala indirir diyoruz. Başka birine tabela indirttirmeyiz arkadaşlar. Ancak bu yetki Türk milletinin elindedir. Sen partiye oy verirsen parti tabelası inmez. Görüyorsunuz. Anavatan var. Ne oldu? Sinekleri azaldı. Niye azaldı? Adamlar menfaat için gidiyorlar kardeşim. Bir bakıyorsun adamın vitrinine. Ha filanca zengin, Besat Ecele ne işi var partide la? Aç mı bu adam? Açık mı la? Ne işin var? Ya gel sen koy da sen de doy. Ben arkadaşlarıma diyorum arkadaşlar. Şunu söylüyorum. Kardeşim karnınız doyana kadar yiyin. Bu hakkınız. Ama doyduktan sonra niye yiyorsunuz? Bunlar doyduktan sonra yiyorlar arkadaşlar. Bin tane, bin tane korsan tüpü çubuğa dağıtan adama ben nasıl hesap sormam ya? Belediye başkanıyım. Belediye başkanı demek o bölgenin ulu emri demektir.